Merhabalar, bu videomuzda mürekkepli yazıcılardan bahsedeceğiz. Bu yazıcılar renkli çıktı almak isteyen kişiler için ekonomik çıktı alabilmeleri ve kolay doldurulabilmeleri sebebiyle, ayrıca fiyatlarının da oldukça ekonomik olması sebebiyle tercih edilebilir güzel yazıcı modelleri kesinlikle. Fakat bunları kullanırken unutulan bir detay var. Bu yazıcılar eğer mümkünse her gün, eğer mümkün değilse en azından haftada birkaç kez çıktı almak üzere tasarlanmışlar. Bunların içerisinde sıvı mürekkep olduğundan dolayı baskı kafaları yani nozülleri mürekkebin kuruması nedeniyle donma yapmakta ve yazıcı bir süre sonra kullanılmaz duruma gelmekte. Bu görmüş olduğunuz yazıcı da bize bir öğretmenimiz tarafından getirildi. Öğretmenlerimiz renkli çıktı alabildikleri için bunları tercih edip satın alıyorlar. Fakat 3 aylık yaz dönemi boyunca ya da ara tatiller boyunca yazıcı kullanılmayıp evlerinde ya da okulda durduğu için nozülleri donma yapmakta. Bu gibi durumlarda yazıcı kafa temizleme ya da mürekkep temizleme gibi yöntemlerle tekrar kurtarılabilse de bazı durumlarda %50 ihtimalle kurtulamaması da söz konusu. Eğer ki böyle bir yazıcı tercih edecekseniz bu detaya dikkat etmenizi öneriyorum. Diyelim ki yazıcı kafaları dondu ve bu yazıcıyı tamirciye götürmek istediniz. Bu öğretmenimizin yaptığı gibi poşete yan olarak koyup getirirseniz yazıcının mürekkebi daha da dökülecek ve yazıcının içerisine akıp yazıcıyı iyice bozup tamir edilmez bir hale sokacaktır. Böyle yan taşıdığınız zaman içerisine mürekkep akması sebebiyle yazıcı kullanılamaz hale geldiği için bizler de çoğu zaman tamirine çok sıcak bakmamaktayız. Bunu tamir etmeye çalışırken hem elbiselerimiz hem ellerimiz gördüğünüz gibi mahvolmaktalar ve bunları temizleyebilmek için saatlerce çamaşır suyu gibi şeylerle temizlik yapmak zorunda kalıyoruz. Elbiselerden ise mürekkep hiç çıkmıyor zaten. Bu yazıcıları renkli çıktı almak isteyen kişilere öneriyorum evet, ama bunları kullanmayı iyi bilmek gerekiyor. Yoksa birkaç ay içerisinde yazıcınız çöpe gidebilir. Diyeceksiniz ki garantisi yok mu bunun? Evet, garantisi var ama bunlar sınırlı garanti dahilindeki ürünler oldukları için kötü kullanım senaryolarında garanti veren firma da bunlara garanti vermeyecektir. Zaten Türkiye'de garanti olaylarına çok da güvenmemek gerekiyor. Videom size faydalı olduysa bir beğeni bırakmayı, benzer içeriklerim için ise kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.